Evet dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün geçtiğimiz günlerde yapmış olduğum alışverişi sizlere göstereceğim. Bazı mangalar aldım. İki tane falan da çizgi romanım var. İki tane de efsanevi ürünüm var. Onları beni Instagram'da takip eden kişiler çoktan gördü, biliyor. YouTube'da da tabii göstermezsek olmaz ve onlardan bir tanesini de satmayı düşünüyorum arkadaşlar. Neyse, göstereceğim. O konuya geleceğiz. Şimdi almış olduğum mangaları göstereyim. Önce çizgi romanlarla başlayayım. Şöyle Edessa'da yaptım bu arkadaşlar bu arada alışverişimi. 520 lira mıydı neydi, öyle bir şey tuttu alışverişim. 520 mi 530 mu öyle bir şey. Ekrana falan bir yere koyarım ben onu en son. Şimdi göstermeye başlayayım. Şöyle Bone ikinci ve üçüncü cildini aldım arkadaşlar. Ben de zaten bunun birinci cildi mevcut. Daha bunu okumaya başlamadım. Fakat çizgi roman severler bu serinin, bu hikayenin gerçekten çok güzel olduğunu söylüyorlar ve herkese genelde önerilen bir seri olduğunu gördüm. Ben de alıp okuyayım dedim. Hazır Edessa'da orada burada ciltleri mevcutken şimdiden alayım dedim. Bakalım inşallah güzeldir. Bu arada çizimlerini de göstereyim size ben bunun. Çizimleri arkadaşlar böyle siyah beyaz görmüş olduğunuz gibi. Ve kuşe kağıda basılmış durumda. Şöyle sayfanın sesini anlarsınız. Anladınız zaten. Şöyle görmüş olduğunuz gibi değişik bir çizim var. Bakalım, merak ediyorum. Hikayesi çok güzel diyorlar. Bunu kenara alıyorum. Bir yudum da çay içiyorum. Sıradaki cildimiz arkadaşlar. Şöyle İblis Keser'in 7. cildi. Cildin kapağı gerçekten muazzam. Bu arada İblis Keser'de ben 5. cilde kadar mı, 4. cilde kadar mı ne okumuştum. Fakat biliyorsunuz ki ciltler hani geç basılıyor. Neyse 5. cilde kadar veya 4. cilde kadar okudum. Ondan sonra işte diğer cilt çıkana kadar zaten hikayenin akışı falan koptu bende. O yüzden de okumaya bıraktım. One Piece'i biliyorsunuz ki beni yakından takip edenler bilir. One Piece okumak. Şu an One Piece'te de zaten güncele gelmiş bulunmaktayım. Son 10 bölüm falan kaldı. 10 bölüm sonra zaten güncele geliyorum. O 10 bölümde bilerek hızlı okumuyorum. Okusam bitecek aslında ama işte direkt bitirmek istemiyorum. Şu an başka bir seriye yöneleceğim. Büyük ihtimal Titan'a Saldırı serisine başlayacağım arkadaşlar. Titan'a Saldırı serisini okuyup bitireceğim. Ona başlamayı düşünüyorum yani. Buradan size de söyleyeyim. Neyse, burada ikinci aldığım cilt. Ragnarok Valkyrie'leri Tuhaf Öykü diye bir cilt. Daha buna da başlamadım vallahi. Alıyorum ama her şeyi böyle önüme çıkan bütün mangaları, ciltleri, miltleri topluyorum ama aslında böyle yapmam yanlış. Malum çoğu yayın evinden çıkan çizgi romanların fiyatları artmış bulunmakta. O yüzden de artık öyle önümüze gelen mangayı, cildi toplayamayacakmışız gibime geliyor. Seçici olmak zorundayız. Ben de öyle yapmaya çalışacağım. Zaten bir önceki alışveriş videomda görmüşsünüz. Ciltleri böyle seri seri topluyorum. Neyse. Burada Zoom'un birinci cildi var. Zoom'u da gerçekten okuyan kişiler çok beğeniyor. Çerezlik, tadımlık bir hikaye diyorlar. Yani merak ediyorum bakalım nasıl. İlgimi çekti çünkü zombi falan var. Biliyorsunuz ki ben zombilere, zombi hikayesi olan serilere düşkünüm. The Walking Dead aşkımı bilirsiniz. Burada Zoom'un ikinci cildi. Bu arada ciltlerin kapakları gerçekten çok güzel ya. Öyle değil mi? Gerçekten çok güzeller. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Ve burada arkadaşlar kapağına baktıkça beni eskilere götüren, şöyle çocukluğuma götüren iki tane ciltle karşılaşıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu Beta B Kit, Beta BU mu la bu?
Bunu arkadaşlar Beta Kids yayın evi basıyor sanırım. Öyle yazıyor. Beta B Kids yazıyor. Beta BU falan var işte, o bildiğiniz manga falan sektörüne atılan yayın evi. Herhalde bunlar onlar çünkü amblemi aynı. Şöyle görmüş olduğunuz gibi size de göstereyim. Neyse. Burada da işte Mickey Mouse'un falan filan, Goofy'nin, Muffy'nin hikayeleri var. Kapaklar gerçekten çok hoş. Size içini göstereyim birazcık, merak ettiniz biliyorum. Kesin merak ettiniz şu an. Şu cildi okudum. Aynen UFO'yu okudum arkadaşlar. Suçu da okumadım. Suçu da yakında okurum. Zaten çerezlik. İçinde 3 tane, 4 tane, 5 tane hikaye var arkadaşlar böyle. Şöyle göstereyim içini. Bu arada bunlar kuşe kağıt değil sanırım, ikinci hamurdan yapılıyor. Belki ikinci hamurdan da bir tık daha düşük diyeceğim ama yok, ikinci hamur falan herhalde. Hatta belki biraz daha kalın olabilir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok güzeller ya. Tam böyle bir retro. Güzel, beğendim yani bunu da. İsteyenler alabilir. Çok da pahalı bir şey değildi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Ve burada bunun aslında çoktan okuduğum incelemesini yaptım. Bunun videosunu da kanalda yükledim ama göstereyim yine de. <laughs> Normalde biliyorsunuz arkadaşlar ben manga alışverişlerinde paketi videoda açıyorum. Yani video çekene kadar bekletiyorum paketleri. Ama bu sefer dayanamadım. Direkt açmak istedim. Bütün paketlerin hepsini açayım açayım dedi. Çünkü diğer aldığım iki tane efsane bir şeyi direkt açmam gerekiyordu. Bakmak istiyordum. Hasarlı mı değil mi falan filan. O yüzden onları açmak zorundaydım. Onları açmışken de bunları da açayım dedim bari. Paket açılışı olmasın dedim. Direkt video olsun gibisinden düşünerek bu video öyle oldu yani. Ondan sonra burada Breaker 6. cilt. Bu da artık bitmek üzere diye biliyorum herhalde. 10 cildi mi 11 cildi mi öyle bir şey var herhalde. Tam bilmiyorum ama bilenler yazabilir yorumlara. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Daha bunu da hiç okumadım. Ondan sonra burada Button var. 3. cilt. Bunu da daha okumadım. <laughs> Bakalım bunu da beğeniyorlar ya. Ondan sonra burada yeni normal cildi. Bu ay sanırım biraz Bang çizgiye çalışmışız gibime geliyor. Bang çizginin hikayeleri var genelde. Bu seri de sanırım daha yeni çıktı. Yani orijinalinde de daha tek bir cildi çıkmış bulunmakta sanırım. Belki de ikincisi çıkmıştır hani. Bilmiyorum, bakalım. Umarım güzel bir seridir. Güzel bir seri olacaktır diyeyim hatta. Çünkü daha bir cildi çıktığı için seri diyemem. Umarım güzel bir seri olacaktır diyeyim. Orada da tutar ve burada da basmaya devam eder. İnşallah diyorum. Geçiyorum. Ondan sonra tadımlık otobüs hikayeleri. Kapağı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Yani şu kapağı kötü diyecek birisini yatırıp dövmek lazım. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten güzel. İçine bakayım bir de. Bakalım. Bu da büyük ihtimal çerezlik bir şeye benziyor. Tek ciltten oluşmakta zaten. Görüyorsunuz. Ondan sonra burada Elfen Lied 2 ve 3.
Şöyle görmüş olduğunuz gibi kapak tasarımları gerçekten çok hoş bunların da. Yaprak ablam bunların kapak tasarımına gerçekten aşık olmuştu. Gerçekten de güzeller yani. Aşık olunmayacak gibi değiller. Ondan sonra burada 7 Ölümcül Günah 20. cilt. Bu cilt bende varmış arkadaşlar. Salak gibi bunu fazladan sipariş vermişim yani. Boşa para gitti. Boşa 40 küsur lira para gitti. Üzdü yani beni. Neyse fazladan elimde 7 Ölümcül Günah 20. cilt bulunmakta. Şimdi almış olduğum mangalar bunlar da gençler. Hatta dur ona da şöyle çevireyim de gözüksün kapakları şimdi. Zaten hepsini gördünüz. Şimdi gelelim efsanevi iki tane figüre. Evet, figür. Onların da açılışını falan ben kutusunu mutunu açtım açtım taktım baktım dayanamadım yani. Bu video işimden dolayı geç çekecektim, onu biliyordum. O güne kadar beklemek istemedim. Ben de direkt tak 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 açtım. Raflarda yerine çoktan aldılar ve çoktan şu figürün efsanevi Roronoa Zoro'nun figürü çoktan Instagram hesabımda Reels'ı paylaşıldı. Oradan bakabilirsiniz istiyorsanız. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Of. Muazzam bir şey. Ama bunu netler mi ki acaba? Ben bunu en son yine bir fotoğraf çekerim arkadaşlar. Videonun sonuna oraya fotoğrafı koyarım. Bakarsınız yakından. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Fakat bunda şöyle bir sıkıntı var gençler. Görmüş olduğunuz gibi şurası. Şöyle görüyor musunuz? Burası çıkıyor. Tam oturmuyor şuraya. Şu çukura tam oturmuyor arkadaşlar şurası. Bu büyük ihtimal biraz defolum almış gibime geldi benim. Üzdü yani beni. Ne yapacağım ben de o kısma, o çukurun içine birazcık Japon yapıştırıcısı falan dökmeyi düşünüyorum ufaktan ve onu bastırıp kurumasını bekledikten sonra bırakacağım ve zaten ondan sonra zaten tak diye oturur oraya, çıkmaz. Öyle. Yani bu ürün güzel aslında ama orası biraz beni üzdü. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu koyuyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim ikinci ürüne. Burada bu arada bunlar orijinal ürün arkadaşlar. Mandrake'den sipariş veriyorum. Orijinal kutularında bandrolleri mevcut. Şöyle görmüş olduğunuz gibi burada da oy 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 Nami figürü mevcut. Bu gerçekten çok güzel figürdü. Çok hoşuma gitti benim. Fakat ben figürlerde şeyi topluyormuşum. Bunu sordum bir tane YouTuber arkadaşa. Bir Otaku'nun koleksiyonu zaten bilirsiniz. Ona sormuştum. Sağ olsun o da cevap verdi. Ben şeyi topluyormuşum arkadaşlar. Neydi onun ismi ya? One Piece Grand Line Man serisi, Grand Line Lady serisini topluyormuşum ben. Bu o seriden olmadığı için diğer figürlerin yanında çok uzun kaldı. Fotoğraflarda da göreceksiniz bunu. Şöyle göstereyim. Bu 25 santim falan. Bunlar 18 santim. Görüyorsunuz şöyle. Yani bunlar rafta çok güzel durmuyor arkadaşlar bu şekilde olduğu zaman. Nami çok uzun duruyor çünkü. Hoşuma gitmedi. Ve o yüzden ben bunu satıyorum arkadaşlar. İsteyen varsa benimle Instagram'dan iletişime geçebilir. Hatta fiyatını buradan söyleyeyim figürün. Ya 600 liraya ya 700 liraya falan o fiyatlara satacağım yani. İsteyen varsa yazabilir, irtibata geçebilir. Bunu sattığım parayla da işte bunun küçüğünü almayı düşünüyorum. Hani belki bunu almak isteyen olur. Şöyle yine göstereyim.
Gerçekten güzel figür ama işte çok büyük figür yani benim istediğim gibi değil. Maalesef çok üzdü beni. Biliyorsunuz ki Nakama'yı toplamak zorundayım. Ama Nakama'ya yan yana geldiği zaman bu uzun kalırsa orada kötü olur, olmaz. Ondan dolayı da bunu satıyorum maalesef. İşte dediğim gibi isteyen varsa bana Instagram'dan yazabilir, abi ben alıyorum gibisinden falan filan. 700 lira 600 lira gibi o civarda satacağım. Ki bu bana daha pahalıya geldi diyebilirim. Ben buna kaç para verdim? Figürün fiyatı 400 lira 500 lira arkadaşlar. Figürün fiyatı Mandaki'den aldığınız zaman. Ama şöyle bir sıkıntı var işte. Oradan aldığınız zaman bir de 500 veya 400 lira da kargo parası ödüyorsunuz ekstra. Yani kaç para oluyor? Figür 400 liraysa, kargo da 400 liraysa direkt tak 800 lira oluyor arkadaşlar. Ve oradan geliyor, bir de gümrük parasını veriyorsunuz. 100 lira, 150 lira veya 200 lira. Ben ikisine toplam kutusu büyük olduğu için 200 lira verdim. Bu 100 lira, 150 lira falan herhalde verilir tek başına getirilse. Yani size geliyor 1000 lira gibi bir şey geliyor. 1000 lira, 950, 1000 lira gibi bir şey geliyor. Yani aslında baktığın zaman iyi fiyata satıyorum bence. Zararını da satıyorum diyebilirim. Neyse, isteyen varsa yazabilir işte. Belki biraz daha düşürebilirim fiyatta hani bana yazılırsa. Bilmiyorum, bakacağız. Neyse, bu da böyleydi. Bu kadar ticaret yeter. <laughs> Evet gençler, bu videoda böyleydi. Size yapmış olduğum alışverişleri göstermek istedim. Gönül isterdi ki kutuyu burada açayım, tek tek burada bakalım hani. Ama maalesef ki dayanamadım, açtım bu sefer. Bu videoda böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Umarım video beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz bir beğen butonuna basmayı eksik etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Dediğim gibi Nami'yi almak isteyen varsa Instagram'dan benimle iletişime geçebilir. Instagram zaten şu an buralara bir yere ben çoktan koymuşumdur. Veya altta da linkini koymuşumdur. Oradan tıklayıp direkt Instagram hesabıma gidebilirsiniz. Böyleydi. Hadi kendinize iyi bakın diyorum. Ben kaçıyorum.